Avrupa Birliği desteğiyle Dicle Kalkınma Ajansı tarafından yürütülen TRC 3 bölgesinde Genç İstihdamın Teşviki Projesi kapsamında girişimcilik yarışması ödül töreni gerçekleştirildi. Batman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün ekstrem sporunu yaygınlaştırmaya başlamasıyla Batmanlı sporcuların başarıları da gelmeye başladı. Batman Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından 2022 yılı yardım kömürlerinin dağıtımlarına başlandı. İş insanı Mahsun Zengin, Batman Engelliler Spor Kulübü oyuncularının 19 Mayıs Spor Salonu'nda yaptığı idmanı izlerken tatlı ikramında bulundu. Batman İl Sağlık Müdürlüğü'nün Türkiye Ulusal Ajansı tarafından yürütülen 2021 yılı Erasmus programı kapsamında başarılı bulunup kabul edilen Modern Çağda Beslenme Bozukluğu Projesi Batman Üniversitesi toplantı salonunda tanıtıldı. Batman'da yolcu minibüsü ile otomobilin çarpışması sonucu 7 kişi yaralandı. Batman Marka ve Kariyer Zirvesi kapsamında Eva Düğün ve Konferans Salonu'nda yapılan Batman'ın Enleri ödül töreninde 2022 yılının kategorilerine göre en başarılı 44 firmaya ödül verildi. Temel Eğitimde 10.000 Okul Projesi'nin kapanış töreni için bölgemizde bulunan Bolu, Balıkesir, Edirne, Kocaeli, Bingöl ve Malatya Milli Eğitim Müdürleri ilimizi ziyaret etti. Kozlu Kaymakamı yıkılan eski öğretmen evi inşaat alanını inceledi. İlçe Kurum Amirleri toplantısı Kozlu Kaymakamı Ekrem Güngör Başkanlığı'nda yapıldı. Batman'ın Sason ilçesinde tipi, yağmur, sis, buzlanma gibi olumsuz hava koşullarına karşı Sason Kaymakamı Murat Mete Başkanlığı'nda kış tedbirleri konulu koordinasyon toplantısı yapıldı.